Doktor bey, iğne yapar mısınız? Ah tamam. Tansiyonumu da ölçün. Kulaklarımı mı? Tamam. Ay çok acıyor kulaklarım. Bir de bu kulağım. Teşekkür ederim. Bir de tansiyonumu ölçer misin?
Rica ederim, ne demek? Yamaç. Sen
Nasıl tansiyonum?
ateşi düşmemiş.
Hı?
Düşmemiş ateşi.
Tansiyonum düşmemiş mi? <laughs>
Ateş diyor bizi.
Doktor bey.
Ev var ya.
Doktor bey. Doktor bey. Ben kendimi kötü hissediyorum ama hala.
İğne.
Doktor bey ben çok hastayım. Benim dizlerime de bir bakar mısın? Nasıl dizlerim? Nasılmış dizlerim? Ah. Ah çok acıttı.
Tansiyonu acımamış.
Doktor bey durumum nasıl? Yaşayacak mıyım? Hastaneye yatıracak mısınız beni?
Yatırdık zaten.
İyileşecek miyim ben artık? Eskisi gibi olacak mıyım?
İşte. Evet.
Eski günlerimdeki gibi olacak mıyım?
Olacaksın.
İyileşeceğim değil mi?
İyileştin.
Çok teşekkür ederim. Doktor bey söylemek istediğiniz bir şey var mı bana?
Var.
Hı? Ne yapayım ben şimdi? Artık?
Sen şimdi eve gidebilirsin.
Ha?
Eve gidebilirsin.
Bakın bana bakın, duymuyorum.
Eve gidebilirsiniz.
Bana bakar mısınız? Ha, söyleyin şimdi.
Eve gidebilirsiniz.
Tamam, hadi iyi günler doktor bey. İğnemi de yaptınız mı?
Yaptık.
İyi günler.